Kur'an'da fatr kökü, yaratılış ve parçalanma arasında. Kur'an, varoluş ve kozmik düzeni anlatırken derin anlam katmanları taşıyan kökleri özenle kullanır. Bunlardan biri de fatr köküdür. Hem fıtrat gibi yaratılışla ilgili kavramlara, hem de infitar gibi yıkımı anlatan ifadelere temel olan bu kök, Kur'an'da yaklaşık yirmi kez farklı türevleriyle geçer. Birinci fatrın kökeni ve anlam yönleri. Arapçada fatr kökü, İlkin devenin memesinden süt sağmak anlamında kullanılmıştır. Bu kullanım, bir düzene müdahale etmeyi ifade eder. Zamanla şu iki yönde gelişmiştir. Yoktan var etmek, başlatmak, yarıp bozmak, dağıtmak. Kur'an'daki kullanımlar bu ikili anlam etrafında şekillenir. İkinci yaratılış bağlamında kullanımı. Fatr ifadesi özellikle Allah'ı, gökleri ve yeri yaratmasıyla ilgilidir. Hamd, gökleri ve yeri yaratan Allah'a mahsustur. Fatr, birinci ayet. Burada fatr, yaratılışın başlangıcını vurgular. Daha çok şekillendirmeyi ifade ederken, fatr, başlangıç anını ve yoktan var etmeyi ön plana çıkarır. Üçüncü parçalanma ve bozuluş bağlamı. Fatr kökü, kıyamet anlatımlarında da yer alır. Örnek, gök yarıldığında, infitar, birinci ayet. Gök bile parçalanır. Müzzemmil on sekiz ayet. Bu kullanımlar, yaratılan düzenin ilahi müdahaleyle sona erdirileceğini gösterir. Yani Allah hem yaratır, hem dağıtır. Dördüncü fıtrat ile ilişkisi. Sen yüzünü Allah'ın fıtratına çevir. Rum otuzuncu ayet. Buradaki fıtrat, insanın yaratılıştan getirdiği ilahi uyumu ifade eder. İnsan, Allah'ın fatır oluşuna uygun şekilde yaratılmıştır. Bu yapı bozulursa, infitar gibi içten çözülür. Beşinci aynı kökten diğer türevler. İftar, gündüz oruçla kesilen düzenin akşam yeniden açılmasıdır. Doğal döngüye dönüş. Fütur, gevşeme, yılgınlık, meleklerin bu tür fütur göstermediği ifade edilir. Enbiya yirminci ayet. Altıncı çıkarılan ders. Fatr kökü, Allah'ın hem yaratıcı hem de bozucu kudretini gösterir. Bu, tevhid anlayışının hem evrenin doğuşunda hem de yok oluşunda aynı kaynağa bağlandığını ortaya koyar. İnsan fıtratı da bu yaratılış sisteminin yansımasıdır. Sonuç, Fatr kökü Kur'an'da sadece yaratmayı değil, aynı zamanda müdahale, bozma, başlatma ve sonlandırma anlamlarını da taşır. Böylece Kur'an, yaratılış ile kıyameti aynı kavramsal kökten anlatır. Bu da varoluşun bütünlüğü ve ilahi kudretin sürekliliği üzerine derin bir düşünme alanı sunar.